Tribin olurum düşünür düşünür sıkıntıya girersin.
Arkadaşlar selam. Bir açıklama yapmam gerekiyor. Videoların edit süreleri fazla olduğu için ve ben de fazla vakit ayıramadığım için yayın açmaya karar verdim. Siz de eğer gelmek istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz Kick adresimi takip edip ne zaman yayın açtığımı öğrenebilirsiniz. Discord adresimden de yayına girdiğim vakit haberdar edeceğim. Haberiniz olsun. Gene video atmaya devam edeceğim. Fakat az video atacağım. Şimdiden size iyi seyirler. Ben niye hep hastanede doyuyorum aga? Yeter amına koy.
Yanımda
Şu ilk başta aga benim bir kıyafet mıyafet değiştirmem lazım. Gideyim ben şu kıyafeti mıyafeti bir değiştireyim aga. Çok çirkin duruyorum. Şu kıyafet mıyafeti ben bir değiştireyim aga hemen.
Bari ezberindeyim kocam ale. Bir gün girmedi bir gün bali. Bakarım aleme radyo mane. Hoş gel. Mevzu var kadomon şer parlak montunu.
Abim çık buradan. Beni dellendirmeyin amına koyayım ya. Çek şuradan çek. Nelere bak ya.
Sardı bizi aga ya.
Amına koyayım hala aynı terlikle geziyorum ben. <laughs> Abim bu kel kafa ne öyle?
Vallahi öyle abi ya. O yüzden kıyafetçiye geldik ha.
Niye sen saç mı ektiriyorsun kıyafetçide yarragım?
Pardon abi, pardon pardon. Pardon.
Oo.
Pardon.
Sen gel şimdi buraya gel. Öyle bir şey yapamazsın orospu çocuğu. Ya senin ananı sikeyim, daha yeni girdim. Botlarla rol yapıyoruz ya, ananı sikeyim.
Bir bende şey olması lazım.
Kanka kırık cam versene.
Memurum nasılsınız? Dedik ya memurların yanında öyle deniyor mu? Gel.
Bir şey olmaz. Memuruna memuruyum.
Kanka ben de sopa verse verebilirim. Kırık camı ben kullanıyorum.
O zaman niye kırık cam var diyorsun kanki?
Ben de kırık cam var diyorum.
Tamam sendekini ver işte.
Niye oğlum, ben kullanıyorum. Veremem onu.
Kanki illa desteğe mi çıkayım yani?
Yok amına koyayım, ben sana beleşten sopa veriyorum, onu bile kabul etmiyorum.
Kanki beleşten değil yani, zorla alırım yoksa bak. Zorla alacağım kanki.
İstiyorsan vereyim sopa. İstiyorsan sopa vereyim.
Zorla alırım yoksa bak. Ya istiyorsan sen ver, yoksa ben zorla alacağım yani.
Gel.
Bu iti hazırlayalım da amına. Tıraş ne lan böyle, siktir git para vereyim de tıraş ol yarra.
Bin bin.
Sen beni öldürürsün demek he? Amına! Amına kodumun çocuk iti çekti. Orospu. İpnenin oğlu sana. Hem beni buraya hem de kuyut çekeceksin ha. Ne yapıyor bu yarram? Ne yapıyor bu yarram? Gel. Gel. Amını siktiğin geri zekalı seni ha? Sen amına koydum çocuğu. Ananızı götünden sikerim. Ananızı göt. Bak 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 arkadan geliyor. Sen gel orospu çocuğu gel. Amına kodumu çocuğu. Ha?
Gel gel.
Amına kodumu.
Ananı sikeyim. Ah, ah, iki memur
Amına kodumu çocukları. Orospu. Çingen obezin giriş yapıyoruz. Oo, koş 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 koş. Çok az canım var. Koş. Benim motora ne oldu ya? Birader sen bana acil bir bandajing ver. Oo! Çal çal çal. <laughs> Millet birbirine patlıyor ananı. Ah bir EDM çekebilsek mi oraya? Hadi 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 lütfen sahibi gelmeden lütfen. Zıbam zıbam zıbam. Biraderim be, silah var mı be? Ananı sikerim bak. Orospu çocuğu.
Amına koyayım. 5 dakikada 3 defa hastaneye düştüm. Ben böyle şeyin anasını sikeyim. Bunlar da gitmedi zannediyorum. Gitmiyormuş beyler. Neyse birader, benim yapmam gerekeni buluyorum. Geçen günkü Ballas Gang'den sonra ben Ballas Gang'le anlaştım beyler. Ballas Gang bana silah
Kaldır ellerini.
Ne oluyor?
pasladı. Şu memur piçi gitsin. Ananı sikeyim. Sikeyim hadi. Amına koyayım. Kaç kaç.
Amına koydu.
Biri senin ben amını götünü sikeyim.
Lan ne yaptın?
Kapı kapı kapı. Ananı sikeyim. Siktir lan orospu.
Lan beni öldürüyor, beni öldürüyor.
<laughs> Orospu çocuğu. Ananı sikeyim, yürü yürü, o PD'ye sıkmaya gidelim. Orospu. Ya ne yapıyor amına kodumun çocuğu, sen ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Amına kodumun ibnesi seni ha? Ha? Sen ne yapıyorsun? Beynini siktim piçi. Amına amına. Konuşma lan amına kodumun zigotu. Amına kodumun hilesi ölmüyor. Ölmüyor amına kodumun oğlu.
Okula gitme.
Lan ne diyorsun amına kodum zigotu?
İnersem kötü olur oğlum.
Ya siktir git ya oğlum, bugün senin okulun yok mu lan amına kodumun? Siktir git lan. Tatil oldu size yaradı amına koy. <laughs> Gideceğim PD'ye, MD'ye, folloş, molloş, anasını sikeyim, herkese sıkacağım. Bu ipneler bunu istiyor amına koyayım. <laughs> Görmüyor musun anasını sikeyim, 5 dakikada 3 defa hastaneye git. Bak hala sıkıyor millet birbirine. Oraya gitsem beni de vuracaklar amına koyayım.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Kanka silahcı mısın sen?
Yo.
Burada ölüler falan vardı herhalde, silahcı öldü ya burada.
Amına koyayım, burada milleti folloşistan.
İçeriden çıkış sağla.
Ananı sikeyim, bu ne oğlum? Kişisel depo yok mu burada? Ha. Sıkıntı yok beyler. Millet sikeyim. Abi bu ne ya? Bandaj var mı?
Buyurun.
Şş, polis. Bandaj var mı sende ya?
Hı, Bandaj vermiyorum.
Ya anasını beni az önce dövdüler ya. İpnenin oğulları ya. Ayağıma bacağıma patlattılar amına. Usta sende şey var mı ya?
Tabii.
Sende bandajistan var mı?
Adamın kıyafetlerine barut var.
Ya bırak tamam işte.
Tamam bırak.
Bırak.
GS pozitif oluyor da bırak.
Bırak. <laughs> Bırak. Hayır. Ya ipnenin oğlu ya. Gelme amına.
Bir daha söylesene.
Neyi?
Duymadım. Ha, bir şey dedin az önce.
Neyi ya?
Ben de öyle düşündüm.
Ne diyorsun kanki sen? Var mı bir sıkıntı?
Canım az önce adamlara ADK attın. Çıkmayayım devlete. Uğraştırma beni.
Ben mi attım?
İbnenin oğlu ADK değil mi?
Ben mi attım kanki onu? Ben mi söyledim onu, emin misin sen?
Evet. Var kaydım.
Tamam o zaman çık hadi.
Tamam çıkıyorum.
Tamam hadi çık hadi. Tamam siktir git hadi. Sen niye milleti soyuyorsun lan? Şş, sen niye milleti soyuyorsun? Piç.
Bir şey var mı yok mu diye bir bakalım.
<laughs> Siktir lan ipneye bak.
Her türlü.
Oğlum hadi soyduklarını pasla lan.
Yok vallahi adamın üzerinde bir şey yoktu.
Ha siktir lan oradan, yalan atma bari. Amına koydum bunu.
Diğerinki vardı ama iki tane SMG mi ne öyle bir şey vardı.
Ananın ama hile lan bu ipne. <laughs> Sen atmayır mısın?
Yok.
Ha siktir amına.
Dün az önce gitti ya.
Lan yalan atma, buradaydın oğlum amına.
Arkandaydım gitti. Sen admin misin?
Ha.
Sen hangisisin?
Daisy.
Ne?
Daisy.
Daisy.
Hmm. Sen buna kölelik mi yapıyorsun lan?
Ne diyorsun dostum?
Siz buna kölelik mi yapıyorsunuz oğlum?
Köle diye var ya çok fena yapar.
Konuşma lan! At kafası seni!
Orospu çocukları! Yarrak soyarsın beni geri zekalı.
Aynen soyamam aynen. Soyun patron. Hadi kapa gözü. Hadi kapa gözü. Hadi kapa gözü.
<laughs> Hadi kapadım gözü. Amına koy.
TX çocuğu.
Ne yapıyorsun kanki? Senin ben amını götünü sikiyor. Oo. Bak zınk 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 zınk. Amına. Orospu çocuğu. Amına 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 amına.
Sakin.
Lan kes lan çeneni Zigo. Sen ne vuruyorsun amına kodumu? Ha? Ha? Sen de gel, sen de gel. Seninle amına koyayım. Öldün mü lan amına koydum onu?
Orospu çocuğu. Lan ölmedim ölmedim, yaşıyorum. Pik.
Amına. Yaşıyorsan yaşadığını sikeyim.
Gel lan buraya amına kodum.
Gel buraya gel. Buraya gel dedim sana. Amına koyduğumun ipnesi. <laughs>
Yapma yapma amına kodum yapma.
Aa, oh shit.
Oh.
Oh. Gel buraya gel. Oh. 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 Orospu çocuk. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin ya. Dur, hemen şöyle bir çalalım arabayı. Tamam, artık bir T20 sahibiyim. Oo, selam bayan. Selam bayan. Lady götleren. Atla götüreyim sürtük. Atla sürtük götüreyim. Hey sürtük. Atla götüreyim. Atla sürtük, belki bir sakso çekersin. Atla sürtük. Oo, güzel, hemen gideyim o zaman ben bir ara sokağa. Hayatta en kısa sürede tanıdığım en güzel insansınız. Oo, yapmayın. Oo, oo. Oh my god, yapmayın. Lütfen. <laughs> Gerçekten. Ananı sikeyim, üstüne giyin üstüne. Of of, kendime geldim be. Ne oluyor burada?
Backup'ını senin ha.
Ne oluyor burada?
Kanka ne yapıyor bu?
Ananı sikeyim.
Amına kodum.
<laughs>
Kanka hızlı gel. Gunshop, gunshop, gunshop.
Heh?
Evet kanka. Gel vur.
Dur dur.
Amına kodumun.
Dur oğlum dur dur.
Kes lan çeneni, kes.
Bak nasıl yapıyorsun.
Gel. Oo. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bağlantı yok, hepsi motel
Amına kodum
Bak yine geldi.
biliyor musun?
sen.
Bak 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 bak.
Sen ne anlatıyorsun lan, az önce şey yapıp yapıp duruyorsun piç.
Bak sen <laughs> ben şimdi seni uçuracağım kanka. Sen devam et.
Uçacağım kanka. Çocuğu. Uza lan hadi. Seninle amını götünü.
Aa bak vurma vurma.
Bak bak nasıl bak bak nasıl vuruyor. Bak bak bir de.
Seninle amına koyayım. Orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim.
Senin o ananı.